Balık sezonunun başladığı Karadeniz'de istavrit bolluğu vardı. Ancak son günlerde ağlara palamut da takılmaya başladı. Demirören Haber Ajansı'ndan Arzu Erbaş balıkçıların bir avına eşlik etti. O anları izleyelim.
Balıkçıların vira bismillah diyerek bir Eylül'de başlattıkları avcılık maratonu devam ediyor. Karadeniz'de irili ufaklı yüzlerce balıkçı teknesi balık sürüleri peşinde kovalamacasını sürdürüyor ki bu kovalamaca yirmi dört saat boyunca devam ediyor. Yakalanan balıklar teknelere doldurulmadan da kıyıya ulaşılmıyor. Ee, balık bereketi Karadeniz'de istavritle başladı ve sonrasındaysa palamutla devam ediyor. İki gündür Karadeniz'de balıkçılar palamut peşinde koşuyorlar. Biz bugün Pala Mustafa isimli balıkçı teknesiyle beraber denize açıldık. Balık sürülerini kovalayarak en uygun balığı bulduğumuz yerde e, Artvin'in Kemalpaşa ilçesinde tam da Gürcistan sınırında palamut bereketi için ağları denize serdik ve şimdi balıkçılar e, ağları toplamaya başladılar ki aslında işin en e, zahmetli noktalarından biri balık bulunduktan sonra ağların serilmesi ve toplanması. Ağ serilme on on beş dakika sürüyor ama ağların toplanmasıyla yaklaşık bir bir buçuk saatlik bir zamanı alıyor. Şu anda Pala Mustafa tayfasının ağ toplamak için verdiği mücadeleyi görüyorsunuz. Ee, balıkçılar bir taraftan ağlarını toplarken bir taraftan da e, ne kadar balık tuttuklarını merak ediyorlar. Çünkü dediğimiz gibi e, zahmetli bir iş ve bunun sonucunda ödül tabii ki bolca tutulan balık oluyor. E, ağ toplandıkça balık da yavaş yavaş tekneye doğru gelmeye başlıyor. Biraz sonra da zaten gelen e, palamutu hep birlikte göreceğiz. Balıkçılar günde birkaç kere ağ serip topluyor ve balıkçıların yüzü ise ağlara takılan balıklarla birlikte gülüyor ama denizde her şey umulduğu gibi olmuyor. Rastgele diyerek serilen ağların birçoğu da boş çıkıyor. Dün akşam e, saatleri itibariyle sonarda görülen palamut sürüsü için ağlar serilmiş. Gece karanlığıyla birlikte de ağlar toparlanmaya başlamıştı. Günün ilk ışıklarıyla beraber de balığın görülebileceği konuma geldi. Ancak ne yazık ki gördüğünüz gibi palamut ağı şu an için boş çıktı. Pala Mustafa teknesi önceki akşamı bin beş yüz kasa palamutla kapatmıştı ama bugünü gördüğünüz gibi boş geçirmek zorunda kaldı. E, çünkü deniz her zaman umulanı vermiyor burada yaşadığınız gibi. E, burada balıkçıların emekleri ne yazık ki boşa çıktı. Yaklaşık iki saattir bu ağı toplamak için uğraşıyorlardı ancak sonucunda da bomboş ağlarla karşı karşıya kaldılar. Şu anda e, palamut bereketi denizlerde devam ediyor. İstavritle başlamıştı. Palamutla devam eden e, bereketin bundan sonrası için de hamsiyle devam etmesi umuluyor.